Şimdi Avrupa Birliği kendi içerisinde derin bir kriz yaşıyor. Yani böyle baktığımızda mesela en son Avrupa Birliği ne yaptı? Avrupa Siyasi Topluluğu diye bir topluluk oluşturdu. Eğer Avrupa Birliği kurgulandığı gibi çözüm olsaydı, küresel bir güç, bir merkez olmuş olsaydı AST'ye ihtiyaç duymazdı Avrupa Siyasi Topluluğu'na. Gürcistan'a kadar, Ermenistan'a, Azerbaycan'a kadar ülkeleri içerisine alan bir merkez oluşturdu. Avrupa Siyasi Topluluğu. Şimdi Avrupa Birliği'nin bununla AST'nin ne farkı var, ne alakası var? Siz böyle bir topluluğu niçin oluşturdunuz? Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle oluşturdunuz. Yani yeni bir tehdit çıktı. Bu tehdide karşı düne kadar bizim yüzümüze bakmayan, Azerbaycan'ın yüzüne bakmayan, Ermenistan'ı çok da fazla kale almayan Avrupa topluluğu, Avrupa Birliği bu sefer hep beraberiz demeye başladı. Bu bir korku sonucu, tehdit sonucu bize asker olsunlar diye kurgulanmış bir topluluktur. Avrupa Birliği problemini tek başına kendi içerisinde çözemediğinin göstergesidir. Bu zamana kadarki iddialarından da vazgeçtiğini gösterir. O halde bizim gidişatı görmemiz gerekiyor. Aslında bütün işaretler, bütün gelişmeler biz kendi kökümüze, kendi özümüze, kendi müktesebatımıza döner de oradan çıkış yaparsak merkez devlet, merkez ülke, merkez güç haline geliriz. Bunu gösterir. Yani böyle bir pozisyon almak mecburiyetindeyiz.